Arkadaşlar hepinize selamlar. E, yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, şimdi şöyle bir köstebek destesiyle oynayacağız. İki tane evrim de var. Diğer desteler biraz barzo. O yüzden <laughs> onlara pek bakmayalım. Bu desteğiyle bir maç atalım. Japonya'da Çinli geldi. Güzel. Şöyle hemen bir iskelet bırakalım. Güzel. Güzel. <laughs> Şimdi bir x'teyken bizim daha fazla avantajımız var aslında burada. Şöyle bir köstebek bırakalım. Arkasından bir ateş ruhu. Oradan iyi vurdu aslında. İyi. Şu an için iyi. Şöyle bir bombacı. Yeterli olur. Şuna bir tomruk. Güzel. Arkadan bir Goblinstein bırakalım. Mega Şövalyesi var. Çok güzel. Çok seviyorum Mega Şövalye'yi. Çok seviyorum. Şimdi Mega Şövalye ya da durun. Ne yapalım? Şöyle bir top bırakacağım. Şöyle dokuz seviye. Şöyle ana kuleye doğru çekmeye çalışalım bunları. Şuraya da güzel bir bombacı bırakalım. Şuraya gene bir top. Ee, olmadı sanki orası. Ama ölmüyor arkadaşlar. Bu kartı görüyorsunuz. Ölmüyor. Sol, sağa gitti zaten. Solu da bu alacak. Çok güzel. Bravo. Bravo Supercell. Bravo. Oh. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ciddi oynuyoruz artık. <laughs> Artık ciddi oynuyoruz. Şaka maka yok. Şimdi arkadan bir Goblinstein. Yani oyuna bir karakter, bir kart getiriyorsun. Dengelemeden getiriyorsun. Supercell yaptığın ayıp değil mi? Bize niye zulmediyorsun? Bize niye zulmediyorsun? Biz bu zulmü çekmek zorunda mıyız? Şuraya bir zehir bırakacağım ya. Gerçi onlar öldürdü. Neyse şöyle bir Goblinstein. Arkasından hemen bir köstebek daha atıyorum. Ne var ne yok basacağız burada artık. Çok fazla şansımız kalmadı. Zaten otuz saniye kaldı. Ya aldık ya verdik. İkisinden biri olacak. Şöyle arkaya doğru gene bir köstebek.
Şöyle bir top atıyorum. on dört seviye. Atlama oradan artık ama ya. Yuh anasının. Neyse arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi Mega Şövalye'yi tutamıyoruz. Zaten kartlarımızın birkaç kartın seviyesi de on iki seviye. Sorun yok. Maçı kaybettik. Şöyle ne atalım? Şunu atalım. Hiç sorun yok. Biz üzülmüyoruz, ağlamıyoruz. Desteği değiştirelim. Ee, şöyle bir golem destesi diyeceğim de bunları da yükseltmemişiz. Mecburen bu köstebekle oynayacağız. Şu an saat de üç kırk. Bayağı bir geç. Tamam ya. Aslında topçu var. Şu an kazanma olasılığı daha fazla burada. Baktığımızda. Şöyle önüne bir iskelet atsak. O iskeletlere vursa. Ama iskeletlere vursun. Niye benim planlarım işe yaramıyor hiçbir zaman? Şuraya da bir köstebek. Köstebeğe gitsene. Arkadaşlar. Arkadaşlar olmuyor bu. Oynayamıyorum ben bu oyunu. Niye böyle oldu bugün? Bence uykum var diye böyle oldu. Şu an bir top bırakacağım şuraya. Odaklansın şu kuleye. Büyücü vurma artık. Allah peygamber aşkı için dur diyorum sana. Arkadaşlar biz bu oyunu oynamayı bıraksak mı acaba? Çünkü bir tık deli etti de bizi. Şuraya bir tane köstebek. Hadi kuleye git ne olursun. Hadi git. Hadi git, özelliği basacağım. Oy güzel. Hadi bakalım. Oradan bir kuleyi alır mıyız? Çok iyi. Aldık orayı. Aslında düzgün oynasak alırız ya. Düzgün oynasak şöyle bir top kuralım. O Valkür gelecek. Ya başka bir şey atmaya gerek yok ya. Ama on üç seviye abi bu. Top da çok kötü ya. Ateş ruhu bırakalım. Zaten bir işe yaramayacak şu an için. Arkadan bir bombacı. Şu an biraz savunmada kalıp iki x'de daha çok saldırırız. Şu an hemen bir Goblinstein. on beş seviye Pekka'sı var zaten. İki vuruşta Goblinstein'in canavarını öldürüyor. O evrimli köstebekten pek bir beklentim yok ama bakalım. Biraz hasar vursa da iyidir bizim için. Şöyle bir top bırakalım. Ortadan Pekka basabilir. Şöyle iskelet bırakalım. Bırakıyordu az önce çünkü. Şuradan bir ateş ruhu. Hemen şeyi döndürmemiz lazım. Neydi onun adı?
Tamam, başka bir şey atmaya gerek yok. Herhalde. Herhalde. Ama yeter ya. Ama yeter, oyun yapma ya. Oyun yapma ya. Ama görüyorsunuz. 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 Anlatmaya gerek yok. Gelme. Pekka gelme öyle hızlı hızlı. Gelme. Gelme lütfen gelme. Tamam, o bir şey yapamaz. Hemen bir tane daha köstebek attım. Hemen bir tane daha. Bir tane daha döndüreceğim. Bu sefer atacağım evrimli olacak sanırsam. Hemen şöyle bir e, Goblinstein. Bu bombacıyı da atıyorum. Ne var ne yok. Hadi. Şuradan bir köstebek hemen yukarıya doğru bıraktım. Elinde şu an Valkyrie yok. Belki dönmüştür. Şu an şey yapmaya çalışıyor. Ne yapmaya çalışıyor? Valkyrie'mi döndürmeye çalışıyor. Evet. Oraya bir zehir de atsam. Hadi vur biraz. Vur biraz. Biraz daha vursam be. Biraz daha vursam be. Keşke vursam. Şöyle bir tomruk. Şöyle hemen bir Goblinstein. Bir tane şey, neydi onun adı? Bombacı. Hemen bir tane bombacı. Ay hayır, köstebek. <laughs> Her şey birbirine karıştı ya. Hadi vurun. Bitirin. Güzel. İyi oyundu diyelim şöyle. Aynen kanka. Sen de öylesin. Ya bu köstebek destesiyle iki maç daha atalım. Sonra videoyu bitiririz. Bol şans diyelim. Emojimizi gönderemiyoruz çünkü emoji belirlemedim kendime. Gerçi öyle bir kanun yok da. Yani belirlemek isteyen belirler. Belirlemek istemeyen belirlemez. Şöyle bir bombacı atacağım. Vursun. Havai fişekçi keşke ana kuleyi açsaydı. Yani keşke. Oradan açar mı? Açar mı? Bir ihtimal. Ulan ucundan değmedi ya. Bir ihtimal değer diye düşünmüştüm. Şimdi Pekka'yı savunmak kolay olduğu için ben şuradan bir köstebek bırakacağım. Aynı zamanda atağını desteklemesin. Şimdi şöyle bir iskelet bırakıyoruz ilk başta. Şuraya bir ateş ruhu. Şöyle bir Goblinstein. Canavarı takip etsin. Canavar. Canavarı takip etsin ama. Ne olursun canavarı takip etsin. Öl artık Pekka. Pekka öl artık lütfen. Bir tomruk bırakalım. Çok hasar vuracak bu. Yoksa. Yani hasarı da eşitledi. Hasarı da eşitledi.
Lan oduncu nereye gidiyor? Oduncu aldı başını gidiyor. Allah, maç bitti ya. Neyse biz nelerden döndük. Nelerden çıktık. Şöyle bir top bırakmayalım. Şimdi ilk başta tam tersi yöne bir atak yapacak gibi yapalım ama aslında sağa atacağım köstebeği. Sağa yukarı doğru. Evet, alev attığı için hemen bir köstebek. Şimdi oraya bir zehir atacağım da şurada iki x'e girelim. Ayrıca o köstebek ölsün. Şöyle bir zehir. Ulan havai fişekçi nereye gidiyorsun sen? Lan ne oluyor bir anda? Ben bu köstebeği de atacağım ya, garanti olsun. Şimdi tutamayız tutamayız aman diyeyim. Baksana abi, oha nereye gidiyor ya? <laughs> Ya abi yok böyle bir oyun yok ya. Oyun var ya, sen yapıyorsun bu işi. Yeter, hayır alabiliriz. Hala ihtimal var. Umudunuzu kaybetmeyin diyor ya. Umudunuzu kaybetmeyin. Şöyle bombacıyı destekliyoruz hemen. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Daha daha bitmedi. Daha bitmedi. Daha bitmedi. Hemen arkaya bir tane köstebek. Hemen bir e, tomruk atıyoruz. Hemen bir tomruk. Sola vursun oduncu. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Hiç sorun etmeyeceğim onu. Şuraya bir zehir bırakacağım. Şuraya bir zehir. Alev topu atsın, sorun. Yani beş bin yıl sonra herhalde kupa yükseliriz biz. Oynamayacağım abi. Bu, bunun ateş ruhu niye dokuz seviye ya? Şuna basabilir miyiz biraz? Evet, çok hatalı oynuyorum farkındayım da yapacak bir şey yok. Ne yapalım yani, oyun bu. <laughs> Çok da şey yapmamak lazım, takılmamak. Efsaneler yolunda oynayalım birkaç maçta şöyle. Belki nihaiye çıkarız. on beş yirmi yıl sonra torunlarımıza anlatırız. Nihaiye çıkmıştım işte yirmi yılda falan diye. Şöyle taktiksel dev kartopu.
Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
İksir golemi de oynamıyorum da normalde. Ya ben şöyle bir büyücü bırakacağım, elektro. Yok, şuraya bir valkür. Şuraya bir valkür. Tamam. Sağda bir mega bırakıyorum. Taktiksel oynayacaksın abi bu oyunu. Ama şeyi destekleyemeyeceğiz, iksir golemini ya. O çok büyük sıkıntı oldu. Ya sola bir şey atarsa sağa ben şunu atacağım. Atıyorum ya. Atıyorum. Bakalım neler çıkar buradan. Mega birazcık şey yapsa. Mega hadi ya. Ulan kurban olayım, yapma ya.
Yapma Allah peygamber aşkı. Ne yapacağız? Abi ben gene mi atacağım ya bunu? Lan havai fişekçi vur. Gene kuleyi vermedik ha. Güzel. Güzel güzel. Bence hiç sorun yok. Orada iksir golemini de yanlış bastığımız için oldu bunlar. Şimdi şu an adam seviniyordur büyük ihtimalle. İşte vurdum buraya bin iki yüz elli dört canı kaldı. bin sekiz yüz kırk dört kaldı. İlla ki bir kuleyi alırım. Başka bir yerden saldırsa diğer yandan saldırırım. Hesabı yapıyordur şimdi o. Hesap kitap çok yapıyordur. Şöyle bir kartopu. Bir tane bile vurmasaydı iyiydi ama. Bizim ne haddimize bir şey istemek. Aman aman Supercell bize şey yapar. Aman yani böyle. Yaka silktirir. Bir mega. Hadi atla ona. Allah aşkına atladın mı ona sen? Adam adam ya. Tamam orayı fa- daha fazla desteklemeyeceğim. Şuradan bir çete bırakacağım. Bir şeyler yap yapmasına gerek yok. Yapmazsa da sorun değil yani. Şöyle bir dev kartopu. Artı minyon. O havai fişekçi vurmasın. Vurmadı da. Güzel. Şu an gayet güzel yaptık savunmayı. Sola vursun o Dart Goblin'i, sorun yok. Zaten kule canları da eşitlenmiş oldu. Şuradan bir gene bir çete bırakalım. Şimdi arkadan bir iksir golemi bırakalım. İlk başta. Evrimli valkürümüz var. Şöyle bırakalım. Yalnız çok vurmasaydı keşke o ya. Şöyle bir mega şövalye. Ortadan bir elektro büyücü. Ee, şuraya bir çete bırakalım. Tamam, sorun yok. Sorun yok. Dalabiliriz. Dalabiliriz. Şuraya bir tekrar oynaya mı bastım ben? Hayır. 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 Ulan pay to win değil diyorsun. bin altı yüz bin yedi yüz liraya Boss Haydut diye kart getiriyor. Ne dengeleme getiriyor ne başka bir şey. Getiriyor altı iksire. Canı bitmiyor ya. Canı bitmiyor kartın. İyisin hoşsun Supercell de o, şu kartlara dengeleme getir. Allah aşkına ya.
Getiriyorsun kartı. Güçlü güçlü. Atmayacağım ona bir şey. Zaten şuna baksana elimizdeki. Şunu atsak iksir golemi. Diğerleri altı yedi iksir. Zaten minyonlar açılana o görene kadar iki tane vursun ne olacak. Bekleyeceğim abi ya. Üf. Sonra mal mal kaybediyoruz. Uğraşamam ben. Adam da beklemeye aldı kendini. Ben bir şey attığım an bir şey atmazsa atıyorum. üç saniye sonra bir şey atacak. Yok üç saniye değil, tamam. Of of. Mega şövalyesi var. Erkeğe bak ya. Erkeğe bak. Oynuyor bu oyunu ya. İskeletler de oradan öldürdü zaten benim mega şövalyemi. Niye iki tane iskelete vuruyorsun? Çok mu hoşuna gitti? Abi iksir golemi bırakacağım önüne. Zaten iki x'e girdik. O kadar da sorun olmaz bize. Mega'yı ayın alıyormuş düşünsenize. Ulan var ya şu yarasalar. Ölü, öl abi. Öl. Ulan Kıvılcım bir kere vur artık ya. Hadi ya hadi git vur. Allah. Ben Kıvılcım'dan niye bekliyorum ki bunları? Ben Kıvılcım'dan niye bekliyorum? O bir tane goblin hayvan gibi vuracak şimdi. Şey atmazsak. Her şeyi bas önden. Her şeyi bas önden, belki hasar verirsin. Ulan var ya şu adamlar. Ebaney Vavlak ismini de daha yeni görüyorum. Mega atacağım. Büyük ihtimal soldan girecektir bu. Çok da fazla yüklenmeyelim sağdan. Ya da yüklenelim ya. Ne var ne yok basacağım abi. Bir iksir golemi daha atacağım. Yükleniyorum artık şu an. Şu an yükleniyorum. Galiba aldık ya. Şuradan da bir şeyler atalım. Şuraya hemen bir tane şey. Yok yok, senin işin bitti. Çok hayırlı bir son olmadı senin için. Çok hayırlı bir son olmadı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beş maç attık. Birini kazandık. Şimdi gelelim şuraya savaş günlüğüne. Ulan bütün milletlerden de adamlar gelmiş ha.
Yani bizim bir hedefimiz var mı bu oyunda? Bilmiyorum. Belki <laughs> zamanla şurada yükselirsek uzun bir süreç olur bizim için galiba. Ya şurada nihaiyi görsek yeter ya. Nerede o nihai? Heh, şurayı görsek. Şu ibne, ibne emojiyi alsak yeter bize. Yani. Muhammed Light gibi oynayacağız demiyoruz zaten. Yani. Bir dahaki şeyde de belki burada bir e, challenge yaparız. Ya da ona benzer bir şey. Buraya gelen etkinlikte bir dahaki videoda. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, iyi akşamlar. Görüşürüz.